Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Aslan ve Güneş Burcu Aslan olanlar sizlerle birlikte Mayıs ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Hep birlikte e, toplum önündeki duruşunuzun ön planda olduğu bir zaman dilimi, hem bazılarının tabii yerleri değişti, statüsü değişti, bazı ım, insanlarla birlikte yaptığınız operasyonlar, yeniliklerin ön planda olacağı ve bunların arkasındaki durumlar, yabancılarla olan ilişkileriniz, pazarlama, reklam, bu çalışma alanları önemli olacak. E, <clears throat> tabii öğrenciler için de bu önemli bir zaman dilimi. E, okulları, okulların durumu, bu alan, bu alandaki çalışmaları, sosyal ortamda başkalarıyla beraber bir şeyleri yaptığınız ortamlar, tanımadığınız insanlar, tabii uzak şehirler, yabancı ülkeler, yer değişikliklerinde ön planda olacağı bir zaman dilimi sevgili aslan burçları. Tabii burada hem e, önemli bir zaman hem e, önemli transitlerinde olacağı, Neptün'ün bu alanlarınıza girmesi, ayın e, yirmi altısında Satürn'ün bu alana transit etmesiyle birlikte ister istemez bazı değişikliklerin, yeniliklerin yapılacağı zamanlar olacak. Yani bir şeyleri farklı şekilde e, düzenleme, yenileme şansınızın artacağı, bir şeylere değiştirmek isteyeceğiniz konular, bunların arkasında bazı olayları daha net belki görebileceksiniz, belki bazı şeylere e, ister istemez kabullenmek zorunda kalacaksınız. Değişiklikleri, yenilikleri istemediğiniz, istemezseniz veya görmezden gelerek bazı şeyleri değiştirmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi olacak. E, tabii burada sizin kararlarınız ön planda olacak. E, netleştirmek istediğinizi, karşı tarafın e, ilişkileri, pazarlığınız, e, iki taraflı durumların ön planda olacağı bir zaman. Tabii e, hem ayın biriyle birlikte Venüs'ün bu alana girmesi, on, <clears throat> on birindeki e, Merkür'ün Boğa burcundaki transiti sizin karşı tarafı e, karşı tarafa bazı şeyleri netleştirmek istediğinizi, çalışma ortamlarınızı, günlük rutinlerinizde bazı kararlarınızı ortaya koyacağınız değişiklikleri, yenilikleri ortaya koyacağınız bir zaman dilimi olacak. Zaten ayın on ikisinde de bir dolunay var. Bu alanda statünüzün, mevkinizde bazı şeyler daha tam net oturacak. Bazı tabii değişiklikler vardı, yenilikler vardı. Statünüz, mevkiniz değişmişti. İş yerinde, çalışma ortamlarında eşinizle olan İlişkinizde bazı şeyleri netleştirileceği, tarihlerinde konuşulacağı bir zaman dilimi olabilir. Teklifleriniz olabilir karşı tarafa, e, evlilik anlamında, ortaklıklar anlamında bazı yeni gelişmelerinde olabileceği bir zamanlar. Zaten karşı taraf artık bu enerjiyi istiyor. Dönüşümde, değişimde ister istemez artık sizi bir şekilde buna hazırlayacak. Hem zorlayarak hem bazı <clears throat> çalışmalar yaparak ister istemez sizi e, statünüzü, e, kişinizi e, daha ön plana çıkarak bir şeyleri değiştirmek isteyebilir veya siz bir şeyleri bu alanda değiştirebileceksiniz. Hmm, tabii bu <clears throat> hem yabancılarla olan ilişkilerinizin gelişmesine yardımcı olacak arkadaşlar olabilir, organizasyonlar olabilir. Taşınmanıza, yurt dışına gitmenize sebep olacak durumlar olabilir. Dediğim gibi evlilik durumları da olabilir. Bu konularda bunun içinde olacak. Ayın yirmi on ikisinde dedim zaten bu ev, aile konuları, taşınma, bu konuların ön planda olacağı bir zaman dedik. Ayın yirmi altısında zaten baştan söylemiştim. Satürn bu alanlarınıza girecek. Dış alanlardaki <clears throat> iki taraflı ilişkilerin ön planda olacağı bir zaman dilimi. Ayın yirmi yedisinde hem yeni ay İkizler Burcu'nda olacak. Bu sizin arkadaş çevrenizi, organizasyonlarınızı, başkalarıyla kazançlarınızı, birbirlikte, birbirinizle olan ilişkilerinizi, <clears throat> alanı, hem bir şeyleri yapmanıza engel olacak durumlar var. Belki hoşlandığınız, hayattan tat aldığınız, keyif aldığınız şeyleri yapmakta zorlanacağınız bir zaman dilimi olabilir. Bunun içinde bazı şeylerin değişeceği bir zaman dilimi. Hem de tabii bu dediğim gibi en baştan ilişkilerinizde bir şey eşle veya dediğim gibi ortaklarınızla bu alanda bir şeyler değişeceği için hayattan böyle keyif aldığınız hobileriniz, çocuklarınızla vakit geçirdiğiniz zamanlar, güzel vakit geçirdiğiniz yerler veya tabii eşiniz, bir sevdiğiniz, beraber güzel vakit geçirdiğiniz insanlarla bir şeyleri <clears throat> değiştir, zorlanacağınız, keyif almaktan zorlanacağınız bir zaman dilimi olabilir. Bir şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Çalışma hayatı veya evliliğinizin ön planda olacağı zaman dilimi. <clears throat> Buradaki arayışınıza dikkat etmeniz gerekiyor. E, tabii, tabii hem burada artık Mars'ın da sizin burcunda geçen aydan itibaren Mars'ın da sizin burcunuzda seyretmesinin başladığı için e, Kendinizi de çok ortaya koyacaksınız. Agresyonunuzun da yoğun olacağı için artık belki bu alanlardaki stresi, stresiniz artacağı için, eforunuz artacağı için hem çalışma ortamlarında hem de dediğim gibi ortaklaşma işlerinizde stresinizin yoğun olacağı için agresyonlu da görünebilirsiniz. Karşı taraf biraz temkinli olmanızı, biraz yavaş hareket etmenizi, bir şeyleri çok üstüne düştüğünüzü, kişisel olarak da olabilir, iş anlamında da olabilir, üstüne, üstüne fazla düştüğünüzü çalışma ortamlarında veya dediğim gibi bu alanlarda bir şeyleri yavaşlatmanızı isteyebilirler. E, sizi strese sokacak e, ortamlar olabilir. Bir şeylerin yetmeyeceğini, çalışmalarınızda e, zamanında yetişmeyeceğini düşüneceğiniz durumlar olabilir. Bu, çünkü buradaki e, karşı tarafın durumu özellikle ön planda olacak. İnsanlarla birlikte bir şeyler yaptığınız durumlar, insanları organize ettiğiniz durumlar olacak. Sevgili aslan burçları. Hem e, dediğim gibi bu alanlar değişiyor. E, hem de e, uzun zamanlı burada bir şeylerin e, somut olarak netleştireceği, bir şeylerin tam olarak e, değer bulmasını istediği durumlar var. Artık e, sizin bir şeyler için mücadele etmeniz gerekiyor. Bir şeyler için kendinizi mücadele etmeniz gerekiyor. Belki dediğim gibi bırakacaksınız veya başlayacaksınız, tad alacaksınız veya almayacaksınız. Ee, karşı tarafın e, ikili belki durumlarında görebileceğiniz zamanlar e, aslan burçları. Bu yüzden belki karşı tarafın bir şeyleri netleştirmesini isteyebilirsiniz. Bu onun bitirme bitirmesini, onun bitirmesini istediği bir şeyler olabilir. Vazgeçmesini istediği bir şeyler olabilir. Artık belki yetkileri veya istedikleri şeyleri sizin yönetmenizi isteyeceksiniz. Artık bunlardan vazgeçin. Ben artık bunları yönlendirmek, yönetmek kararını ben vermek istiyorum. Bunların zaten hem maddi anlamda değişikliklerine doğru ilerlenecek bir zaman hem de sizin bu alandaki ister istemez ilerleyen zamanlarda değiştireceğiniz durumlar var, kabul etmeyeceğiniz durumlar var bu alanlarda.
Başınıza belki gelecek çok sarsıcı değişik olaylar olabilir. Bunları kabul etmeyeceğiniz durumlar olabilir. Bunlara doğru zaten ilerliyorsunuz. Aslında bu yüzden e, kabul edilemeyen, e, zor gibi görünen bir durumdasınız. E, tabii bu zor gibi durum, görünen durum iki taraflı e, evde e, işte olduğu için bunu kabul ettirmekte zorlanıyorsunuz. E, veya bazı şartların değiştiğini karşı tarafa anlatmakta zorlanıyorsunuz veya siz bunları e, bunları kabul etmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü bu alanda sizin bir sabitliğinizi, bir e, bir şeyleri değiştirme, yenileme e, enerjisine geçmenizi isteyecek. Ama zaten bunları da e, ikinci kez söylüyorum. Ama yani bu, buradaki dönüşüm zamanı, başlangıç zamanı olduğu için e, zaten güneş bu alanlarınızdan geçti artık. Bu, buradaki bazı şeyleri net kafanızda da canlanmıştır. Artık statü e, olarak kararları siz vereceksiniz ve bunları uygulamakta çekinmeyeceğiniz zamanlar en son zaten e, bunu zorlaya zorlaya belki karşı tarafa kabul ettireceğiniz zamanlar olacak. Yani bu tabii buna olumlu desteklerinde ayın yirmi altısı gibi tarihlerde daha destek alacağınız kararlarınızı ve dış alanlarda yardımcı e, insanlarla diyaloglarınızın olacağı. E, tabii bu belki bir danışacağınız bir insan olabilir, avukat olabilir, e, yetkin bir insan, belki bilmiyorum çevrenizde böyle biri vardır. E, benim aynı ben der, benim başıma gelmişti. Bak şu tarih, şu tarihlerde böyle böyle. E, belki onun size yardımı e, olabilir. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda desteklerinde olabileceği bir zaman dilimi. Zaten hem, hem ilişkilerinizdeki dönüşüm, yenilikler karşı tarafın ilişkilerdeki tavrının netleşmesiyle size siz bunu adlandırıyorsunuz artık. Bu artık bu ilişkide bunlara ne istiyor, bunları netleştirdi. Ben bunları kabul edemiyorum veya ben bunlar için de şunları kabul edemiyorum gibi e, sözleriniz olacak, ilişkileriniz olacak diyebilirim. Tabii bu sizin hayat tekamülünüzde belki bunları konuşmaktan çekinebilirsiniz. Veya dediğim gibi karşı tarafın bir şeyleri kabul etmesini e, çevresinden dolayı olabilir. Bunlara biraz dikkat etmemiz gereken bir zaman dilimi olacak sevgili aslan burçları, çok affedersiniz sevgili aslan burçları, güneş ve yükselen aslanlar, bir dahaki ay görüşmek üzere diyorum.